Peki senin Arda'ya stil önerilerin oluyor mu?
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Olursa ne oluyor peki?
O
Oluyor bazen. Mesela ya Arda çok giyinmeyi seven.
karışıyor gibi mi yoksa öneride?
Karışmıyor. Yok, karışmıyor.
Fikir veriyordur.
Yani ben zaten karışacağı şekilde öyle işte dekolte olsun falan öyle bir tip değilim. Derya da benimle çalıştı biliyor.
Evet, aynen.
Hani dekolte hep böyle adaplı ve bir yerde olması gereken bir
Bir sınırı var
Evet.
şey.
Aslıhan'ın o konuda.
Yani hani atıyorum mini giydiysem üstü ya da sırtı bir daha açmanın bir anlamı yok. O yüzden Arda'yı beni yani bana karışacak noktaya zaten hiçbir zaman getirmedim.
Aslı
O da öyle şey değildir yani onu giyme bunu giyme ama fikir verir.
ne güzel.
Ben de sorarım bu arada hani
Evet.
Çok güzel bir şey.
nasıl
Tabii
Bence de çok
olmuş?
tabii.
güzel bir şey.
Ya bu böyle olmuş, bunu mu giyeyim, bunu mu giyeyim mesela ayakkabıda falan hep sorarım.
Fikirleşmek. Zaten bazen erkeklerin gözü daha güzel oluyor. Senin göremediğin şey farklı bir açıdan yaklaşıyor.
Evet evet, aynen öyle. Ya Arda'nın dolabı
Dışarıdan gözüküyor bana.
Dışarıdan görebiliyor.
zaten çok rengarenk ve giyinme odası da benden çok daha büyük olduğu için o
Biz
Evet, onu gördük
daha meraklı.
geçerken böyle bir gördük.
geçerken biz bir göz
O daha
Evet.
ucuyla.
meraklı. Fikir veriyor yani, ben de fikir alıyorum.